iki bin yirmi beş K P S S lisans sınavının sözel mantık sorularının çözümünü yapacağız. Her zamanki gibi ilk paragraf bölümünü okuyup, yani şu kısmı verilen nedir ve istenilen nedir ona bakacağız. Şimdi Ayaz, Bora, Cem, Deniz, Efe, Fidan, Gamze, Hasan ve Işıl bir parktaki kaydırak, salıncak ve tahterevalli oyuncaklarında oynamıştır. Bu çocuklara ve oynadıkları oyuncak, oyuncaklara ilişkin kimi bilgiler şu şekildedir. Şimdi baktığımız zaman elimizde dokuz kişi var. üç ayrı oyun var. üç oyun var. Şimdi her çocuk yalnızca bir oyuncakta oynamıştır. Şimdi bu dokuz kişi bu üç oyundan birini oynamıştır. O yüzden ben bu soruyu iki farklı yönden çözebilirim. İstersem kişileri sabitlerim. Altına oynadığı oyunu yazarım. Sonuca ulaşabilirim. Veya ben şu an göstereceğim gibi üç oyunu yazarım. Yani az olanı yazarım. Çok olanı içeri dağıtırım. dokuz kişiyi. Şimdi iki, iki tür çözüm videosu da gelecek. Öncelikle biz ne yapalım? Oyunu sabitleyelim. Yani ne var? Kaydırak, salıncak, tahterevalli. Şimdi kişileri de bu kısma yazarsak çok rahat bir şekilde sonuca ulaşacağız. Hemen devam edelim. Efe ile Fidan aynı oyuncakta oynamıştır. Şimdi biz Efe ile Fidan'ı hangi oyuncakta oynadığını bilmiyoruz. O zaman ne diyoruz? Efe ile Fidan yan yana olacak, ayrılmaz. Yani ben bu kutuyu olduğu gibi bir yere yerleştireceğim. Ayaz ve Işıl birbirinden farklı oyuncaklarda oynamıştır. O zaman diyorum ki Ayaz eşit değildir Işıl. Yani ikisi aynı yerde olmayacak. Tahterevalli'de oynayan iki çocuktan biri Deniz'dir. Hemen bakıyoruz, Tahterevalli'de oynayan kişi sayısı iki. Bunlardan biri kimmiş? Deniz. Deniz'i yazdık. Bora ve Hasan salıncakta oynamıştır. Hemen yazıyoruz.
Bora ve Hasan. Son önermeye geçtik. Şimdi kaydırakta oynayan üç çocuktan biri Cem'dir. Şimdi kaydırakta kaç kişi var? üç. Bunlardan biri kim? Cem. Şimdi toplam kişi sayısı dokuz olduğu için üçü kaydırakta, ikisi tahterevalli'de olduğu için kalan dört kişi de salıncakta olacaktır. Şimdi hemen önermelerle işimiz bitti burayla. Bundan sonraki verilen kişileri ve bu tablo altına yazdığımız önermeleri değerlendirerek sonuca ulaşacağız. Şimdi baktığımız zaman öncelikle büyük yapboz parçası diyoruz buna. Büyük yapboz parçasını yerleştirelim. Baktığımız zaman E ve F ikilisi kaydırağa da gelebilir, salıncağa da gelebilir. O zaman ben ne yapacağım? Gelen iki ihtimali de birden değerlendireceğim. Şuralar kesin bilgiler. Kesinleri kapatalım. Eğer E ve F ikilisi, o ihtimalli kısım kaydırağa gelirse A ve I, yani Ayaz ve Işıl farklı olacağı için bunlardan biri kaydırağa, biri tahterevalliye gelecek. Yani A ve I yer değişebilir. Geriye kalan Gamze'yi de salıncağa yazmış olacağız. Bu şekilde ne oldu? Bu şekilde kaydırak üç kişi, salıncak dört kişi, tahterevalli iki kişi. Ve bu birinci ihtimal. Bu birinci ihtimalde sadece Ayaz ve Işıl yer değişebilir diyoruz. Ancak farklı bir ihtimal daha var bu soruda. Ben daha doğrusu şunu şöyle gösterelim. Ben bu E ve F ikilisini farklı bir ihtimalde değerlendirebilirim. Yani E ve F ikilisini şöyle yazdığım zaman ya da hızlıca farklı bir tablo göstereyim, karışmasın. Bu yukarıdakine birinci ihtimal diyelim. Şöyle hızlıca alta ben bir tablo daha yapayım. Şöyle baş harfini alalım. Salıncak ve tahterevalli diyorum. Bu ikinci ihtimal olacak. Şimdi burada ne vardı? Cem vardı. Bora ve Hasan vardı. Bir de Deniz vardı. Tahterevalli'de iki, salıncakta dört, kaydırakta üç kişi vardı. Ben şimdi E ve F'yi kaydırağa yazmıştım. Ben bu sefer E ve F'yi salıncağa yazacağım.
Yani bu ikili burada oldu. E ve F'yi verdikten sonra salıncak dört kişi oldu. Şimdi Ayşe ve A'ya pardon Ayaz ve Işıl, yani A ve I kendi arasında ihtimali yer değişebilirlerdi. O zaman ben diyorum ki Ayaz ve Işıl yer değişebilir. Geriye kalan Gamze de kaydırak olmuş oldu. Bu şekilde baktığımız zaman dört, altı ve dokuz, dokuz kişiyi de bulmuş olduk. İkinci ihtimalde de ne olmuş oldu? İkinci ihtimalde de Ayaz ve Işıl kaydırak ve tahterevalli de ihtimaliydi. Birinci ihtimalde yani şurada Ayaz ve Işıl tahterevalli ve salıncakta ihtimaliydi. Ben şimdi bu soruyu çözerken bu iki ihtimali de göz önünde bulundurarak soruyu çözeceğim. Şimdi hemen devam edelim. Buna göre Fidan, Gamze ve Işıl adlı çocuklardan hangileri tahterevalli'de oynamış olabilir? Şimdi iki ihtimali de değerlendireceğiz. Birinci ihtimalde tahterevalli'de oynayan kişiler kimlerdi? Deniz, Ayaz ve Işıl. İkinci ihtimale baktığımız zaman gene Deniz, Işıl ve Ayaz'dan biri. Ve baktığımız zaman Fidan burada var mı? Yok. Gamze var mı? Yok. Işıl var mı? Evet, Işıl var. O zaman diyoruz ki yalnız C şıkkı doğru cevap diyoruz. Şimdi diğer soruya geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi aynı oyuncakta oynamış olamaz? Şimdi Efe ile Işıl demiş. Ben Efe ile Işıl'a bakıyorum. Işıl ve Efe birinci ihtimalde yan yana olamaz. Peki ikinci ihtimalde yan yana gelebiliyor mu? Bakalım. Efe salıncakta, Işıl tahterevalli veya kaydırakta. Ben baktığım zaman iki tabloda da, şu küçük tablo, iki tabloda da Efe ve Işıl aynı oyuncakta oynamış olamaz. Yani cevap A diyoruz. Diğerlerini okumaya gerek yok. Ayaz ile Gamze'nin aynı oyuncakta oynamadığı biliniyorsa. Şimdi Ayaz ile Gamze aynı oyuncakta oynamadığı biliniyorsa hangisi kesin olarak doğrudur? Şimdi Ayaz ile Gamze aynı oyuncakta oynamadıysa baktığımız zaman şimdi Ayaz ve Gamze yan yana, Işıl bunlardan farklı. İki tabloda da aynı şekilde. O zaman Ayaz'la Gamze aynı değilse Gamze'nin olduğu yere Işıl gelir. O zaman tahterevalliye kim kalır? Ayaz kalmış olur.
Hemen bakıyoruz. Şıklara geçiyoruz. Ayaz ile Gamze'nin oyuncakta oynamadığı biliniyorsa hangisi kesin olarak doğrudur? Yani biz bu önermeyi gerçekleştirelim varsayımı. Şöyle. Hemen burada gösterelim hızlıca. Şimdi Ayaz ile Gamze aynı değilse ben Işıl'ı buraya yazarım. Ayaz'ı buraya yazarım. Ayaz nerede olmuş oldu? Tahterevalli'de. Aynısı burada geçerli. Şimdi hemen okuyoruz birinci şık A şıkkını. Ayaz Tahterevalli'de oynamıştır. A şıkkı. Baktığımız zaman Ayaz nerede? Tahterevalli'de. Evet, cevap A diyoruz. Çünkü kesin doğruyu arıyoruz. Bu soruya özeldi bu. Tekrar bunu koyuyoruz. Yani Işıl ve Ayaz yer değişebilir. Son soru, soruya bakıyoruz. Bütün çocukların oynadıkları oyuncakların kesin olarak belirlenebilmesi için hangisinin bilinmesi yeterlidir? Bu tür soruda her zaman ihtimalli yerlere bakacağız. Mesela ihtimalli yerler neredeyse şıklar onlarla ilgili olması lazım. Mesela F ve E ve F var. I, G ve A var. Bunlardan biri bakacağız. Şıklarda ne var? Şimdi Işıl'ın tahterevalli'de oynadığı. Ben hemen Işıl'a tahterevalli yazarım. Ben Işıl'a tahterevalli yazarsam şu iki ihtimal de hala duruyor iki tabloda. Yani ihtimal ortadan kalkmıyor. B şıkkına bakıyoruz. Gamze'nin kaydırakta oynadığı. Şimdi Gamze kaydırakta oynarsa tamam yazdım. Ancak A ve I ihtimali hala duruyor. Yani cevap bu da olamaz. C şıkkına bakıyoruz. Efe'nin salıncakla, salıncakta oynadığı. Şimdi Efe'yi salıncağa verdim. Ama A ve I ihtimali hala duruyor. D şıkkına bakıyoruz. Ayaz'ın kaydırakta oynadığı. Şimdi Ayaz nerede? Ayaz kaydırakta. Ben Ayaz'ı kaydırağa verdim. Ne oldu? Şu ihtimal ortadan kalktı. Işıl nereye kalmış oldu? Tahterevalliye. E ve F nerede? Salıncakta. G nerede? Kaydırakta. Yani şu tablo oluştu. Yani ikinci ihtimal gerçekleşti. İkinci ihtimaldeki tablo. Yani ben D şıkkındaki Ayaz'ın kaydırakta oynadığını bilirsem her türlü sonuca ulaşabiliyorum. Yani bu sorunun cevabı da D. Bu soru da bu kadardı.